Terk ederim. O yar benim. Sana ne? Efendim 5 saniye sonra yine buradayım.
Efendim Hasan Bey merhaba diyorum. Öncelikle buyurun.
Benim mini iPad'imi getirmedinse ben giderim. Getirdim mi getirmedi. Doğru söyle. Yemin et.
Söyledim şimdi. Konuştum.
Geliyor mu?
Firmaya söylenecek. Tamam. Konuştuk. Ha.
Şu sıfır mı?
Bunlar hepsi kullanıldı. Burada.
Ha, burada.
Bak görüyorsunuz. Burada tanıtımda anlatıyoruz ama hiç merak etmeyin.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum.
Şimdi Hasan Bey hani benim tabletimi getirdiniz mi diye sordunuz ya. Benim de aklıma hemen şu geldi. Hani siz tablet, aslında tabletiniz var ama bunu da beğendiğiniz için bir tane istiyorsunuz.
Evet. Evet.
O zaman hani bu bir nefis işi. Biraz beni beklemeye gerektiriyor. O zaman ne diyelim? Değerli seyirciler, nefsine sabretmeyi
Bileceksin.
öğretebilirseniz, bakın nefsinize sabretmeyi öğretebilirseniz o zaman ona zaferleri müjdeleyin demişler. Yani nedir buradan anlayacağımız? Biraz böyle beklersiniz, biraz daha sabrederseniz size o zaferi müjdeleyeceğiz. Hediye tablet zaferini. Ama biraz beklemeniz gerekiyor. Siparişimizi gerekli yerlere ilettik.
Kaç haftadır bekliyorum ben burada.
Daha bir hafta oldu.
Şimdi
<laughs> Evet.
ben buradan ekranların başında o güzel izleyenlerime seslenmek istiyorum.
Buyurun.
Hemen şu an mesaj çekebilirler.
Tamam.
Vizyon yazıyorlar, bir boşluk bırakıyorlar. 3929'a siparişlerini veriyorlar.
Sipariş veriyorlar.
Veyahut da bu tableti alıp kardeşim ben bu tabletten mutlu değilim, memnun değilim diyenler neden olduğunu açıklasınlar. Çünkü öyle bir şey olamaz. Kuş kadar ağır. Ha, kuş kadar bir ağırlığı var.
282 gram değerli seyirciler o zaman. Hemen.
Bunun yanında benim nereden baksan 500 grama takamül ediyor ağırlığı. Bunun yanında ben size bir tane mini klavye veriyorum.
Evet.
Doğru mu? Ben anlatayım, ondan sonra sen özelliklere gel.
Doğru, aynen. Tamam, buyurun buyurun. Aynen.
Bir tane orijinal şarjını gönderiyorum. Bir tane İETT otobüste giderken, dolmuşta giderken, arabanızda giderken dinlemeniz için, müziklerinizi dinlemeniz için kulaklık veriyorum. Bunu da geçtik. USB kablosu veriyorum. Bunu da geçtik. Çok önemli bir kart bu. Bu kartı ben anlatamam.
Ama geçen hafta biz anlatmıştık.
Bir daha anlat.
Söyleyeyim. Değerli seyirciler, hani en sona <laughs> bırakacaktık ama bu okey kart. Nedir? Tabletinizin bir neticesinde kaskosu oluyor bu. Biz bunu size kaskolayarak göndermiş oluyoruz. Garanti kapsamı dışında kalan, mesela kırıldı, su kaçtı. Ne oluyor? Garanti kapsamı dışında. Bu kart aktif hale geliyor. Fatura tarihinden 2 gün sonra %50 indirimli olarak yenisini alabiliyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Onun dışında oteller, özel okullar, çeşitli ticari kuruluşlarda, yani hepsini tek tek saymayalım. Bu ticari kuruluşlarda da size indirim sağlıyor.
Aa, çok güzel. Mesela benim Hasan Yılmaz Medya Prodüksiyon ve Reklam Hizmetleri Limited şirketi. Kırıldı. Bu kart da bende.
Evet. Siz de tabii telefon açıyorsunuz, fatura tarihinden sonra aktif hale geldikten sonra birçok yerde geçiyor.
İndirimli
Okullarda, özel hastanelerde, restoranlarda, yani aklınıza gelebilecek her türlü ticari kuruluşlarda. Tabii bu da yanında bizim hediyemiz olarak geliyor. Değerli seyirciler, 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090'ı arayan bugün ilk 200 kişiye değerli seyirciler, çünkü hakikaten bir rağbet var.
490 çift 090.
Herkes bu tableti soruyor. Herkes bu tabletten istiyor. Onun için bu akşam ilk 200 kişiye 199 TL'ye göndereceğiz. Tabii ki her gün stoklarımızı yeniliyoruz, yenilemeye çalışıyoruz. Elimizde de biraz azaldı açıkçası. Şimdi Hasan Bey de istiyor. Gereken siparişi verdik. Elimizde olduğunca gönderebildiğimizce göndereceğiz. Bu akşam 200 adet var. 200 adeti 199 TL'den arayan ilk 200 kişiye göndereceğiz. Şimdi tabletimizde değerli seyirciler en çok ilgi gören, bakın en çok ilgi gören uygulamalardan bir tanesi. Ben bunu genellikle sona bırakıyordum ama bu sefer açılışta söyleyeceğim. Bütün Türk milletini ilgilendiren hakikaten çok güzel özel bir özelliği var. Evet, özel bir özellik. Nedir? Bütün Kur'an mealimiz A'dan Z'ye değerli seyirciler bu mini tabletimizin içinde yüklü. Uygulamalardan giriyorsunuz. Kur'an meallerini bütün sureleriyle okuyorsunuz ve bir tuşa basıp dinliyorsunuz.
Arıyor, pardon. Pardon.
Sipariş mi veriyorsun?
Pardon, bir saniye. Bülent, hemen mikrofonumu açar mısınız?
Hayır.
Efendim, ben kiminle müşerref oluyorum?
Vizyon Türk TV Buket var.
<laughs> Buket Hanım. Ben bir tane mini iPad'den iPad istiyorum.
Evet. Tabii isim soyisim öğrenebilir miyim?
Ben Hasan Yılmaz.
İl ve ilçe olarak nereye bağlısınız?
İl İstanbul, ilçe Esenyurt.
İlçe. Açık adres bilgisi öğrenebilir miyim?
Açık adres bilgisi veremem çünkü ben şu anda program yapıyorum Vizyon Türk ekranlarında. Hasan Yılmaz'la Eller Havaya programını sunuyorum, sunucusuyum.
Peki Hasan Bey, size de bir adet gönderelim isterseniz.
Ben sizi neden aradım? Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum, iyi akşamlar.
Evet, siparişi canlı canlı verdiniz.
Şimdi ben neden aradım? Canlı yayında böyle şeyler biraz yapmak riskli. Derler ki biz kardeşim 216 0216 490 çift 0 90 numaralı telefonu aradık, ulaşamadık
Demesinler.
demesinler diye ben bunu aradım. Ne oldu? Karşıma kibar, zarif
Yanlış duymadıysam Buket ismindeki bir kardeşimiz çıktı.
ve cevap verdi.
Verdi. Gayet ciddi bir şekilde siparişinizi aldı.
Buket, bir tane şey istiyorum, iPad istiyorum.
Tabii seyrediyorlardı şu anda. Hemen açmışlardır zaten.
Doğru mu? Yani onun için ben aradım.
Tabii ki, tabii.
Bakalım ya, ben de hani Soruyorlar Hasan Bey biz bu iPad'i nasıl alacağız, nasıl kullanacağız, kimden alacağız falan, telefonla ulaşamıyoruz falan. Al buyur canlı canlı. Ben kendi telefonumdan aradım, buyur.
Evet, değerli seyirciler.
Buyur kardeşim.
Zaten birçok özelliklerini anlatmaya çalışıyoruz. Bilindik ama en son versiyon olan 4.03 işletim sistemi var değerli seyirciler.
Ne demek bu?
En son işletim versiyonu, yani internete çok çabuk bağlanıyorsunuz. Bir dokunuşta hemen gerekli ulaşmak istediğiniz yerlere ulaşabiliyorsunuz.
Tamam.
Donma, kopma yapmıyor. 4.03 onun için söylüyoruz. Buyurun.
Aldım ben mesela.
Siz çok iyi anlıyorsunuz. Siz devam edeyim ben.
Tamam, siz devam edin.
Değerli seyirciler, 512 MB RAM'i var. Hafızası var. DDR3 1.5 GHz'de işlemcisi var. Onu da söylüyoruz. O da hızlı bir işlemci. Yani bu teknik bilgileri aktarmadan geçmek istemiyorum. Ha, tekniğe girdik mi bayağı anlatırız ama bunlar önemli. Söylememiz gereken, yani tabletimizin son sürüm, son versiyon olduğunun ispatı olsun diye bu teknik bilgileri aktarıyoruz. Az önce söyledim. İçinde bütün Kur'an mealimiz A'dan Z'ye yüklü. Hem sureleri okuyabiliyorsunuz Türkçe hem de bir tuşa basıp dinleyebiliyorsunuz. Onu unutmadan en başta söyledim. En önemli özelliklerinden bir tanesi. Onun dışında Facebook, YouTube, Twitter gibi, Tango, Skype gibi uygulamalar, Office, Word, Excel bu uygulamalar hepsi içinde yüklü olarak geliyor. Facebook'ta, Twitter'da arkadaşlarınızla yazışabiliyorsunuz. Maillerinizi alabiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz bu tablette gönderebiliyorsunuz. Değerli seyirciler, kitap okumak güzel bir alışkanlık ama kitapları yanımıza taşıyamayız. Neden? Çünkü onları her gün taşıdığımız zaman kolumuz ağrır, elimiz ağrır. Taşımak istemeyiz ama kitap okuma merakımız var. Veya seyahatlere gittiğimizde kitaplarımızı yanımızda götürmeye üşeniyorsak bundan sonra zaten kitaplarınızı yanınıza taşımanıza gerek yok. E-book özelliği var. Yüklüyorsunuz kitaplarınızı. Gayet 7 inç kapasitif ekranı var. Parmak ucundaki o sıcaklığa duyarlı. Hemen sayfaları hızlı bir şekilde çevirerek kitaplarınızı çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Gazetelerinizi çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. İçinde televizyon var, radyo var değerli seyirciler. Bakın MP3'lerinizi yükleyebiliyorsunuz. MP4'lerinizi yükleyebiliyorsunuz. İki ayrı kamerası var. Ön kamerası, arka kamerası. Ön kamerasıyla da video çekebiliyorsunuz, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Arka kamerasıyla da hem video hem fotoğraf çekebiliyorsunuz. İnternette görüntülü görüşme yapabiliyorsunuz. 3D görüntüleme özelliği var değerli seyirciler. Onun dışında kendi dahili depolaması 5 GB. Ayrıca harici hafıza kartı, öyle mikro hafıza kartı 16 GB da koyuyorsunuz. Onu da destekliyor. Çekmiş olduğunuz videoları MP3'leri, MP4'leri yüklüyorsunuz. Kulaklığını takıp hiç kimseye rahatsızlık vermeden her yerde dinleyebiliyorsunuz. Görüntülerinizi dinliyorsunuz, seyrediyorsunuz. Ve değerli seyirciler, Android Market'e. Bakın 4.03 işletim versiyonu en son sürüm. Nedir bu? Android Market veya Google Market'ten bütün uygulamaları bakın hiçbir para ödemeden, Wi-Fi özelliğinden de bağlanarak hiçbir para ödemeden Android Market'ten her türlü uygulamaları ücretsiz bir şekilde 282 gramlık bu tablete indirebiliyorsunuz. Değerli seyirciler, 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 çağrı merkezimizin numarası. Az önce Buket kardeşimizin telefonu açtığı gibi birçok arkadaşımız orada sizlerden gelecek olan telefonları bekliyor. Hiç sıkıntı değil. Bugün ne dedik? İlk arayan 200 kişi dedik. 200 adet var elimizde. Sadece ve sadece kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 199 TL'ye bugün size bu tabletleri göndermek istiyoruz.
Beyazı, kırmızısı ve siyah. 3 ayrı renk seçeneği var değerli seyirciler. Şimdi anlatmak ve söylemek istediğimiz başka birçok özellikleri var ama hepsine vaktimiz yetmiyor. Bakın burada kullanma kılavuzumuz var. Burada her şey açık ve seçik bir şekilde yazıyor. Buradan kendiniz de keşfedebilirsiniz. 2 yılda garantisi var. Garanti çok önemli. Neticede biz size bu tableti garantisiyle birlikte gönderiyoruz. Ola ki kul yapısı, bir sıkıntı olursa, hani suya düşürdünüz, o garanti kapsamı dışında. Düşürdünüz, kırdınız, o garanti kapsamı dışında. Orada size bu değerli seyirciler okey kart tabii ki devreye girip yardımcı olacak. Ama onun dışında garanti kapsamı içinde olabilecek her türlü sıkıntıda garanti belgeniz var. Ücretsiz bir şekilde değişimi gerçekleşecek. 199 TL'ye değerli seyirciler kaçırmayın diyoruz bu tableti. 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 Hasan Bey. Evet.
Bu kartın yanında tabii ki ben kefilim. Çok önemli. Bu kartınız kayboldu. 0532 0000 28 numaralı telefondan ben arıyorsunuz.
Evet. <laughs> 0 0. Şimdi değerli seyirciler tanıtımımızın sonuna geldik.
Evet.
Siz numarayı söylediniz. Hani siz de bir tane tablet bekliyorsunuz. Hani nefisten bahsettik.
Evet, bekliyorum.
Nefis bazen beklemeye gerektirir dedik. O zaman değerli
Ben 2 haftadır bekliyorum burada.
seyirciler, aklı olan korkmak gerek.
Kimden?
Nefis elinden, hırs elinden demiş. Tam tamına 700 küsur yıldır Türk ulusunun ülkü birliğini, duygu birliğini sağlamış büyük şair, büyük sanatçı Yunus Emre değerli seyirciler. Şimdi bunu söyledik. O zaman bir de 11. yüzyılda yaşamış İslam Türk düşünürü mutasavvufumuz Mevlana da çok güzel bir söz söylemiş. O da Yunus Emre'nin sözünün yanına yakışacağını düşünerekten söylemek istiyorum. Demiş ki kendisi, kanaattan hiç kimse ölmedi, hırs yüzünden de kimse padişah olmadı demiş. Ne güzel söylemiş. O zaman nefis gereği nefsimize hakim olalım, fazla hırslara kapılmayalım, beklemeyi bilelim Hasan Bey. Ben size konuştum, siparişi verdim, ayarlamaya çalışacağım.
Allah aşkına. Allah aşkına.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Tanıtımımızın sonuna geldik. Ben Deniz Erdem Gençtürk. Bir başka tanıtımda buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar, iyi eğlenceler efendim.